Ahlatçı Yatırım Beklenti Raporu'nu sunar.
Ekotürk ekranlarında beklenti raporuyla devam ediyoruz. Evet, dün Merkez Bankası'nın yüz baz puanlık faiz indiriminden sonra piyasalarda satış baskısı hissedildi. Özellikle borsada, dolarda da sekiz seksen seviyelerine kadar yükselinildi ve bugün bakıldığında piyasalarda yatay pozitif bir hava hakim yurt dışında. Bizde ise düne göre izle gör stratejisi izlendiği gözleniyor. Piyasalarda bugün nasıl bir açılış yapılacağını birazdan konuğumuzla da konuşacağız. Evet, günün öne çıkan haber başlıklarıyla programımıza başlayalım. Merkez Bankası'ndan sürpriz faiz indirimi. Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısında neredeyse tüm piyasanın sabit kalacağı beklentisinin aksine sürpriz bir kararla politika faizinde yüz baz puanlık indirim yapıldı ve Şubat iki bin yirmi birde yüzde on dokuza çıkarılan politika faizi yüzde on sekize çekildi. Merkez Bankası P P K'da politika faizinde indirimin yanı sıra çekirdek enflasyon vurgusunu da metne aldı ve Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu ile hayatımıza giren enflasyon üzerinde politika faizi uygulanacağı yönlendirilmesini de tamamen ortadan kalktı. Uzmanlar önümüzdeki P P K toplantılarında da faiz indirimlerinin devam edeceğini, yıl sonuna kadar yüz yüz elli baz puan kadar daha indirim olabileceğini belirtiyor. Erdoğan'dan A B D çıkışı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Birleşmiş Milletler yetmiş altıncı Genel Kurul toplantısına katılmak üzere bulunduğu A B D'nin New York kentindeki Türk Evi'nde değerlendirmelerde bulundu. Gazetecilerin sorularını yanıtladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, A B D'nin F otuz beş konusundaki tutumuna tepki gösterdi ve bizim için S dört yüz işi bitmiştir, buradan geri adım atmamız da mümkün değil derken A B D ile hasmane değil dostane ilişki sürdürme temennisinde olduklarını belirterek ama iki NATO ülkesi olarak şu andaki gidiş pek hayra alamet değil. Önceki başkanlarla iyi çalıştım ama Biden'la iyi başladık diyemem dedi. Covid on dokuzda Delta son varyant olabilir. F D A'de yirmi üç yıl görev yapan Doktor Scott Gottlieb, Delta varyantının ülkenin son büyük enfeksiyon dalgası olma potansiyeli taşıdığını söyledi. Ancak virüsün sorun oluşturmaya devam edebileceğine dikkati çekti. Gottlieb, Delta dalgası beklenmedik bir gelişme değildi. Başka bir varyantla mevcut bağışıklık delinmezse Delta varyantı son büyük enfeksiyon dalgası olacak ama yaygın bir risk haline gelecek ifadesini kullandı. A B D'deki yetişkinlerin yüzde yetmiş altısının en az bir doz aşı olduğuna işaret eden Gottlieb, vaka oranlarının düştüğünü ve yayılma hızının yavaşlamaya başladığını görmek için nüfusun yaklaşık yüzde seksen veya seksen beş oranında aşılanmış olması gerekiyor yorumunda bulundu.
Norveç faiz arttıran ilk G on ülkesi oldu. Norveç Merkez Bankası gösterge faiz oranını beklendiği gibi artırarak G on ülkeleri içinde ilk faiz artırımı gerçekleştiren banka oldu. Norges'ten yapılan açıklamaya göre faiz oranı yüzde sıfırdan yüzde sıfır nokta yirmi beşe çıkarıldı. Piyasa beklentisi de faizde yirmi beş baz puan artış olacağı yönündeydi. Norges iki bin yirmi yılı Mayıs ayından bu yana sıfır faiz uyguluyordu. Norges böylece on toplantısında sıfır olarak tuttuğu faizi yeniden eski seviyesine çıkarmış oldu. A B D'den İsrail'e bir milyar dolarlık yardım. A B D Temsilciler Meclisi'nde demokratların itirazlarının ardından A B D Federal Hükümeti geçici bütçe tasarısından çıkarılan ve İsrail'e bir milyar dolarlık askeri yardım fonu öngören tasarı Temsilciler Meclisi'nde onaylandı. Tasarı dokuza karşı dört yüz dokuz oyla kabul edilirken iki temsilci çekimser oy kullandı. sekiz demokrat tasarıya hayır oyu verirken Cumhuriyetçiler arasında sadece bir temsilci hayır oyu kullandı. Evet, günün öne çıkan haber başlıkları böyleydi. Programımıza fiyatlamalarla devam ediyoruz. Evet, e, dün özellikle dediğim gibi F O, e, Türkiye Merkez Bankası, e, Cumhuriyet Merkez Bankası kararını karşıladık. E, gün içinde piyasa e, pozitif yönde hareket ederken e, tabii yüz baz puanlık indiriş kimsenin beklemediği bir e, indirişti ve fiyatlamalarda da yoktu. E, sonrasında da Borsa İstanbul'da sert satış dalgası geldi ve bin dört yüz bir puandan kapattı. Daha düşük seviyeleri gördü gün içinde BIST yüz. Sonrasında e, birazcık toparlayarak e, dediğim gibi bin dört yüz bir puandan kapattı. Dolar T L'de ise e, sekiz seksenin üzerine çıktı ve rekor seviye, yeni rekor seviyeyi gördük. E, böylece tabii yüz baz puanlık indirişin fiyatlara nasıl yansıdığını hep beraber yaşadık. Euro T L'de on virgül yirmi dokuz seviyesindeyiz. E, yarım dolar yarım eurodan oluşan sepet kurda dokuz nokta elli üç seviyesindeyiz. Gram altında da dört yüz doksan dört T L seviyesindeyiz. Tabii dolardaki yükseliş gram altına pozitif yönde etkiledi. Esasında ons altında fiyatlamalarda düşüş vardı dün. E, çapraz kurlara bakalım, paritelere bakalım daha doğrusu. Biz özellikle dolar endeksinde e, dün yükseliş vardı, doksan üç buçuklardaydı. Sonrasında doksan üçlere kadar gelindi. E, doksan üç nokta on dört seviyesindeyiz şu anda. E, güne doksan üç nokta on dörtten başlıyoruz ki A B D on yıllıklarda özellikle dikkat çeken bir yükseliş var. E, Euro dolarda bir nokta on yedi otuz sekiz seviyesindeyiz. sıfır nokta sıfır birlik bir azalış var. bir on yedi seviyelerinin altına inilmişti özellikle F O M C kararlarının açıklandığı gün. E, şimdi bir on yedi otuz sekizde bir on altı ile bir yirmi arasında fiyat hareketi olması bekleniyor önümüzdeki dönemde. Onun üzerindeki veya altındaki fiyatlamalarsa fiyatlamalarda bozulma olduğunu düşünülüyor. E, Pound dolarda bir nokta otuz yedi yirmi iki seviyesindeyiz. Dolar yende yüz on nokta kırk altı, dolar İsviçre frangında ise sıfır nokta dokuz yüz yirmi beş seviyesindeyiz. Evet, e, pariteleri de gördükten sonra Asya borsalarına bakalım. E, dün evvel, evvelki gün özellikle e, Evergrande'nin fiyatlara etkisini yaşamıştık hep beraber. E, fakat tüm dünya borsaları düşerken Çin borsasının e, enteresan bir şekilde düşmediğini, tüm dünya borsalarından pozitif yönde ayrıştığını gördük. Oysa ki e, bugün üç bin altı yüz otuz iki puandayız, sıfır nokta yirmi altılık azalış var. Nikkei'de otuz bin iki yüz kırk puandayız. Orada da e, yüzde ikilik bir yükseliş var. iki üç gündür e, özellikle Evergrande ile tüm dünyayı saran satış dalgasının Nikkei'de bugün yerini e, pozitif bir e, ivmelenmeye bıraktığını görüyoruz. Tekrar otuz bin iki yüz kırk seviyesine gelindi. Fakat Japon yeninde e, gördüğünüz gibi az önce de e, bir düşüş söz konusu. Hang Seng'de yirmi dört bin dört yüz seksen dört puandayız, sıfır nokta on birlik azalış var. Orada da yıl başından itibaren en çok düşen borsa olma özelliği taşıyor majör borsalar içinde. E, tabii Evergrande'nin de çok büyük etkisi vardı Hang Seng'in düşüşünde, düşüşünde. Ayrıyeten yaşanılan regülasyonların da e, Hang Seng borsası üzerinde özellikle etkisinin olduğu söyleniyor. Kospi'de üç bin yüz yirmi iki puandayız, yüzde sıfır nokta on yedilik azalış var. Sensex'te ise altmış bin puan üzerinde çıktık. altmış bin iki yüz otuz üç puandayız, yüzde sıfır nokta elli sekizlik artışla. A B D vadelilere bakalım. Dow Jones'ta dün artış vardı yüzde bir nokta dörtlük yaklaşık olarak. otuz dört bin altı yüz elli altı puanda şu anda vadelileri, sıfır onluk hafif bir düşüşü işaret ediyor açılış için. S and P'de dört bin dört yüz otuz dört puandayız, yüzde sıfır nokta on ikilik hafif bir yine aynı şekilde düşüş var. Dow Jones dün elli günlük hareketli ortalamasına kadar geldi, üstüne çıktı fakat sonrasında onun altında kapattı. Tabii elli günlük hareketli ortalamanın altındaki kalış biraz satış baskısının devam ettiğini gösteriyor bize. Nasdaq'ta da on beş bin iki yüz yetmiş iki puandayız. yüzde sıfır nokta on altılık azalışla. E, vadelilere baktıktan sonra A B D tahvil piyasasına bakalım. Orada enteresan şeyler oldu. Özellikle bir kırk dört seviyelerine yükseldi. A B D iki yıllıkta sıfır nokta iki yüz altmış üç seviyesindeyiz. otuz yıllıkta da bir virgül dokuz yüz elli beş seviyesindeyiz. E, emtia piyasasına bakalım. E, A B D E, tahvil piyasasına baktıktan sonra ons altında bin yedi yüz elli üç dolardayız. yüzde sıfır nokta altmış dörtlük artış var. Diğer taraftan de, e, dün e, özellikle sanayi metallerinde de bir rebound yaşadık. Demirde e, yüz yirmi dolarlara gelindi, tekrar yüz dolarlara kadar düşürmüştü. Brent petrolde yetmiş altı nokta yetmiş dört dolardayız. sıfır nokta otuz ikilik artış var. Ham petrolde yetmiş üç nokta kırk beş dolardayız. sıfır nokta yirmilik artışla büyümeyi fiyatlıyor şeklinde yorumlar var. Genelde tabii e, sanayi metallerinin ve petrolün aynı şekilde. Son olarak da kripto para piyasasına bakalım.
Bitcoin'de kırk dört bin yüz otuz altı dolardayız. yüzde bir nokta yirmilik azalış var düne göre, kapanışa göre. Bitcoin T L karşılığı üç yüz seksen yedi bin üç yüz iki T L'ye tekabül ediyor. Ethereum'da da üç bin altmış üç dolardayız. yüzde iki nokta otuz sekiz dolarla. Evet, fiyatlamalar böyleydi. Programımıza, konuklarımızla devam ediyoruz. Evet, beklenti raporuna Altar Danışmanlık Yönetici Ortağı Doktor Burak Köseoğlu ile devam ediyoruz. Burak Bey, günaydın.
Günaydın Cenker Bey.
İlk programımız sizinle, sizi de beğenerek izliyorum. Yani ben tabii yeni katıldığım için <laughs> aileye böyle e, her e, program başında beğendiğim e, yorumculara ve tüm konuklarımıza, değerli konuklarımıza bir e, tanıtım yapıyorum tabii ki. Hocam şimdi e, dünkü Merkez Bankası kararından sonra yüz baz puanlık indirişten sonra sizce e, T L yeteri kadar cazip mi diyerek başlayalım.
Ee, önce hoş geldin diyeyim Cenker, ee, Ekotürk'e.
Teşekkür ederim. Sağ olun hocam.
Ee, T L yeterince cazip mi? Güzel bir soru. Bence T L yeterince cazip değil. Aslında ben, e, geçtiğimiz haftalarda, hatta birkaç gün öncesine kadar da ben de, e, T C M B'nin, e, sıfır yirmi beş ile sıfır elli arası bir, e, indirim yapıp, e, bir deneme yapacağını düşünüyordum. E, fakat gerçekten, e, yüz baz puanlık indirim, e, biraz kritik bir indirim oldu şeklinde bir düşüncem var. Ve ben, e, önümüzdeki aylarda da, e, yıl sonuna kadar toplamda iki yüz baz puanlık bir indirimi deneyeceğini düşünüyorum. Ama doğru mu? Maalesef, e, değil. Çekirdek enflasyonu, e, hedefleyerek bir faiz indirimine başlanması, e, ve bunda, e, ciddi şekilde ısrarcı olunmasını çok doğru bulmuyorum. Zira, e, yurt dışında birçok denge var. dört beş tane değişik dengemiz var ki örneğin doğalgaz krizi, birazdan bahsederiz. E, Fed'in kararları, Fed'in kararları dışında, e, Çin'de gelişen Evergrande, senin de biraz önce bahsettiğin ve koronayla, e, ilgili gerçekleşmeler, bunların hepsi ciddi riskler olarak karşımızda dururken, e, ve Norveç gibi gelişen bir ülkenin faiz artışına başlaması ve Brezilya gibi, e, gelişmekte olan bir ülkenin faiz artışına başlaması, e, konumunda olan bir dünyada bizim, e, ciddi bir faiz indirimiyle başlangıç yapmamız biraz olumsuz görüyorum.
Evet, yani baktığımızda kimse beklemiyordu hocam böyle bir e, tabii indirişi genelde esasında vardı, beklentiler içindeydi. Haziran ayı başında e, bakıldığında göreve gelirken hatta e, ilk etapta bir faiz indirişi herkes tarafından bekleniyordu. Peki önümüzdeki dönemde bunun enflasyona etkisi nasıl olur sizce?
Eee, Cenker, eee, enflasyon tarafında ben maalesef, eee, enflasyonun artışının bir süre daha, eee, devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü, eee, biraz önce de söylediğim gibi örneğin enerji fiyatlarında çok büyük riskimiz var. Eee, doğalgaz krizi dünyada şu anda, eee, kapıda. Küresel ısınma, eee, sebebiyle bu yıl rüzgar ve hidroelektrik tarafında üretim son derece, eee, kötü etkilendi tüm dünyada. Eee, ve doğalgaz stokları da, eee, son yılların en düşük seviyesine, eee, indi ki biz şu anda Kuzey Yarımküre'de henüz kış mevsimine başlamadık. Daha sonbaharın başlarındayız. Eee, geçen sene İngiltere'deki elektrik fiyatlarına tüketicide, eee, bakarsak, eee, bu sene perakende fiyatlarda yaklaşık, eee, altı kata yakın bir artış olduğunu görüyoruz. Doğalgaz tarafında kış aylarında özellikle Aralık, Ocak'ta, e, bu yıl Kuzey Yarımküre'de çok sert bir kış geçeceği öngörülüyor meteorologlar tarafından. E, dolayısıyla büyük bir doğalgaz açığı olacağı ve doğalgaz fiyatlarının çok da hızlı artacağını bekliyoruz. Doğalgaz fiyatlarının artışı otomatikman petrol türevi, e, malzemeler, elektrik fiyatlarında ciddi artışlar getirecek. Bu da bizim enflasyonumuz üzerinde negatif etkiler, e, gösterecektir. Ben enflasyonu yirmi bir bandına doğru çıkacağını bekliyorum açıkçası yılbaşına.
Evet, e, tabii şimdi sizin de dediğiniz gibi e, bu özellikle doğalgaz fiyatlarındaki artış korkutuyor önümüzdeki dönem için e, üreticiyi. Bir taraftan da e, şimdi bakıldığı zaman hocam bütçe rakamları gayet iyi. Yani geçtiğimiz yıllara göre de pandemi dönemine göre de. Şimdi geçtiğimiz dönemlerde biz faizde bir stopaj e, zamanında kaldırıldığını görmüştük. Şimdi tam da hatırlamıyorum ama e, meslek hayatımda Ecevit dönemindeydi zannedersem, yanlış hatırlamıyorsam. Böyle bir şey olabilir mi? Çünkü e, özellikle reel sektörün serzenişi var. Yani faiz oranlarının çok yüksek o şekilde ulaştığı şeklinde. Çünkü Merkez Bankası'ndan bankalar alıyor. Bankalar e, o üzerine üstüne şey stopajı ödüyorlar. Sonrasında tekrar e, son olarak şey bunu üretiyorlar. Sizce stopaj tamamen kaldırılabilir mi? Bütçede bunun için yer var mı? Faiz üzerinden.
Ee, Bütçede bunun için yer var mı derken, eee, hükümet tarafından bunun için yer açılabilir ama, eee, ve bunun da denenebileceğini de açıkçası ben de düşünüyorum. Eee, ama çare mi sorunlarımız için? Eee, çok kısa vadeli belki bir çare gibi gözükmekle birlikte uzun vadeli sorunlarımız sarmal şeklinde, eee, büyümeye, eee, maalesef bence, eee, devam ediyor. Eee, dolayısıyla kısa vadede bu stopaj, eee, kaldırılması belki bir çözüm olabilir ama aslında tüketicinin Türk lirasına güvenini tekrar geri getirmek, Türk insanının Türk lirasına güvenini geri getirmek için çaba sarf edilmesi gerekiyor. Ama maalesef senin de, eee, takip ettiğin gibi, eee, kur stoklardaki, eee, rezervlerdeki, eee, özellikle, eee, dolar mevduatı maalesef artmaya, eee, devam ediyor. Bunun yanında bir de, eee, hakikaten rezerv durumunda pozitif olarak ağırlıkla lansman yapılmasına rağmen aslında net rezervlere baktığımız zaman eksi kırk milyar dolarlardayız hala. Yani net rezervimiz de, e, brüt rezervler iyi gözükmesine rağmen net rezervimiz de kötü. Bunların hepsinin birleşimi, e, tehlikeli bir algı oluşturuyor.
Evet, e, şimdi hocam bugün maalesef süremiz kısa. Ben sizden son olarak da bir e, özellikle dış etkiyle ilgili yorum alabilirsem, A B D on yıllıkları baktığımız e, gibi az önce bir kırk dörtlere kadar yükseldi. Kısaca oradaki etki sizce ne kadar, nerelere kadar gelebilir? E, önümüzdeki dönemde on yıllıklara ne kadar e, yüksele, yukarılarda görebiliriz? Dışarıdaki faizler ne kadar yükselebilir?
Eee, on yıllıkları ben açıkçası, eee, kısa vadede de orta vadede de, eee, ciddi bir yükselme trendine girip, eee, devam edeceğini düşünüyorum. Çünkü Kasım ayında, eee, ben Fed'in artık varlık az-, alımlarını azaltmaya başlayacağını ve yılbaşından sonra da, eee, bu programı hızlandıracağını düşünüyorum. Dolayısıyla bu tarafta, eee, ciddi bir hareket olacaktır. on yıllıklarda, eee, ben yukarı doğru açıkçası bir altmışlar, eee, bir elli beş bir altmışları kısa vadelerde birkaç ay içinde deneyebileceğini düşünüyorum. Neden dersen, özellikle Çin'de Evergrande, e, olayının sönümlendiğini düşünüyoruz ama bence Evergrande'nin dünkü açıklamalarına baktığımız zaman, e, temettü ödemeleri yapılacak, konutlar teslim edilecek, e, ama alt dipnotlarda hiçbir kaynak gösterilmemiş. Çin hükümeti de ısrarla, e, Evergrande'de olabilecek bir olumsuzluğa karşı hazır olun şeklinde, e, anonslar yapıyor. Dolayısıyla, e, Asya piyasalarının özellikle Çin başta olmak üzere, e, bozulacağını, Amerika'da yeniden, e, bir toparlanma ve güçlenme olacağını piyasalarda öngörüyorum açıkçası. E, tabii ki enflasyonu da Amerika'da takip etmemiz lazım. Bir de Amerika'daki veriler de çok dalgalı. E, işsizlik oranından yola çıkarsan, e, bir aşağı iniyor, bir yukarı çıkıyor. E, enflasyon hala oldukça yüksek seviyelerde ve bunun kısa olduğunu düşünüyor F E D. Ben bu enflasyonun bir süre daha Amerika'da düş-, e, devam edeceğini düşünüyorum. Onun için önümüzdeki günlerde, on yıllıklarda da yukarı doğru hareket bekliyorum.
Evet hocam, çok teşekkür ediyoruz biz de değerli görüşlerinizi bizle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.
Evet, Alter Danışmanlık Yönetici Ortağı Doktor Burak Köseoğlu ile bizlerle birlikteydi. Şimdi A L V Coin Araştırma Müdürü Helin Çelik'le programımıza devam ediyoruz. Helin Hanım günaydın.
Günaydın Cenker Bey, iyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Ben de her gün tabii kripto paraları takip ediyorum kendi çapımda. Ee, nasıl bir öngörüye sahipsiniz önümüzdeki dönem için? Neler, ne tür gelişmeler bizi bekliyor?
Evet, biraz üzdü yatırımcısını. Hem Fed'in varlık alımlarını azaltacağı düşüncesi bir panik yaratmıştı biliyorsunuz. Riskli varlıklarla birlikte hareket ettiğini ve özellikle Nasdaq'taki korelasyonun birebir çalıştığını gördük. E, ciddi bir satış baskısıyla karşılaştı. kırk binin altını gördü Bitcoin dolar. Ethereum'a baktığımız zaman iki bin altı yüz seviyelerini test etmiştik. Şu an itibariyle piyasadaki toparlanma izleri devam ediyor. Özellikle F O M C tutanakları sonrasında e, açıklanan verilere baktığımız zaman enflasyon beklentilerinin yukarı çekilmesi, büyüme öngörülerinin aşağıya doğru revizyona uğraması ve varlık alımlarının iki bin yirmi ikinin ortalarına doğru belki gerçekleşebileceğini, gerçekleşebileceği vurgusunun yapılması biraz hareketlilik yarattı. Evergrande'nin durumu da malumunuz Yuan üzerinden pazarlık yapınca ödemeler konusunda bir miktarda olsa rahatladı ancak baskı henüz bitmiş sayabilir miyiz? Bunu bir düşünmek lazım çünkü borsa rezervlerine baktığımız zaman ufak bir yükseliş olduğunu gözlemliyoruz ve minerların yani madencilerin cüzdanlarındaki B T C'lerin de azalmaya başladığını gözlemledik. Bu iki zincir verisini e, kripto para yatırımcısı özellikle takip etmeli önümüzdeki süreçte. E, bizim e, tabii ki de ülkelerin büyüme verilerine dair olan e, beklentiler, özellikle A B D kanadından gelecek olan istihdam verileri ayrıca önem taşıyor. Bu da bir göz önünde bulundurulabilir. E, kendi dinamiğine baktığımız zaman çok rüzgarı tersine çevirecek olağanüstü pozitif bir haber görmüyoruz. Ancak ufak tefek kullanıcı tabanlı kaynaklı e, pozitif gelişmeler yine yaşanmaya başladığı görülüyor. Ee, özellikle Twitter kanadından gelen bahşiş özelliğinin devreye alınması ve Twitter kullanıcılarının artık kripto para üzerinden bahşiş yapabiliyor, bahşiş verebiliyor olması güzel, umut verici oldu. Çünkü bu e, kullanıcı sayısına da bakıldığı zaman en azından e, bilinirliği arttırmak ve tabanı beslemek açısından önemliydi bizim için. Diğer açıdan sosyal medya kullanıcılarında bir artış, en azından kripto para söylemlerinde artış olduğunu gözlemliyoruz. Yine Twitter kanadından yüzde kırk iki oranında e, güzel bir oran yakalamış olduk. Yani kullanıcı tabanı artıyor evet ama finansal piyasaların içerisinde bulunduğu e, durumlar, gelen veriler, e, ekonomik veriler bizim için ayrıca önem taşıyor. Şu an itibariyle bunu da pozitif algılayabiliriz. Neden? Çünkü artık kendi kendine hareket eden dijital varlıklar olmadığını gözlemledik biz.
E, en azından pozitif açıdan bakacak olursak bu şekilde söyleyebiliriz. Bitcoin kanadında şu an itibariyle kırk dört binin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Ancak bizim için özellikle oluşturmaya başladığı minör düşüş trendini kırması kırk yedi bin sekiz yüz elli bin beş yüz bandından pozitif ayrışması önemli. Ethereum kanadına döndüğümüzde üç binin üzerindeki seyir bizim için belirleyici olacak. Artık buradaki e, pozisyonunu korumaktan ziyade yukarı yönlü ataklar görmemiz lazım. E, bu noktada da üç bin iki yüz üç bin altı yüz bandı bizim için kritik olacak diyebiliriz.
Evet Helin Hanım, çok teşekkür ediyoruz değerli görüşlerinizi bizle paylaştığınız için.
Ben teşekkür ederim Cenker Bey.
Sağ olun. Evet efendim, beklenti raporunun da sonuna geldik. Böylece bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Haftaya pazartesi yine saat yedide sabah ekranında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ahlatçı Yatırım Beklenti Raporu'nu sundu.